Duştaydım, kaynar su vücudumdan aşağı kayıyor, buhar ciğerlerimi dolduruyordu ki üvey oğlum kapıyı yumrukladı. Yardıma ihtiyacın olmadığına emin misin? Sesim titredi, ben iyiyim, ama tahta gıcırdadı ve içeri girdi, silüeti ışığa karşı silüetlendi, boğazından karanlık bir kahkaha kaçtı. Perdeye yapıştım, nabzım şakaklarımda zonkluyordu, kenara bir havlu koydu, gözleri buharın içinden beni yutuyordu. Korkma, diye mırıldandı, sesi bir kenar gibiydi, dışarı adım atmadan önce. Sırılsıklam çıktım, soğuk tenimi ısırıyordu ve onu gördüm. İç çamaşırım parmaklarının arasından sarkıyordu, kendine doğru çekerken nefesi hızlanıyordu. Sen delisin, diye kükredim, titreyen ellerle onu üzerinden yırttım. Bir adım attı, sıcaklığı beni istila etti, babam nasıl hissettiğimizi bilmeyi hak etmiyor. Dondum kaldım, bakışları saf ateş gibiydi, içimi yakan sırlar vaat ediyordu. Odama koştum, kalbim patlamak üzereydi, ama o gece kocam içeri daldı, yüzü kül rengi ve öfkeliydi, bunu bana açıkla, hemen. Üvey oğlum elinde cep telefonu, çarpık bir şekilde sırıtarak ortaya çıktı, sen izle. Bir videoydu, buharın içindeki bedenim, zalim bir yakınlaştırmayla ihanete uğrayan her kıvrımım, sanki bir ödülmüş gibi yarıktan kaydedilmişti. Beni sattın, diye bağırdı kocam, yumruğu bir sandalyeyi duvara çarptı, kıymıklar hayatım gibi uçuştu. Ortadan kaybolmak istedim ama üvey oğlum buz gibi gözlerle beni çiviledi, bulutta daha fazlası var ve herkes bunu görecek. Şafakla birlikte telefonum bir cehenneme dönüştü, video mahalleyi yaktı, komşuların fısıltıları beni bıçak gibi kesti.